Geldik. Is clever. He seems to know by instinct where someone is and strikes there. O zekidir ve içgüdüsel olarak birinin, herhangi birinin nerede ne olduğunu biliyor ve oraya saldırıyor. And strikes there, oradan saldırıyor. Birinin ne olduğunu biliyor. Ona bakacağız. A şıkkı kibirli olmaz. B şıkkı sufficient, yeterli olmaz. Bilgilendirici olmaz. Kritik olmaz. Geriye arkadaşlar vulnerable kalıyor. Vulnerable savunmasız. Buraya gelecek kelimemiz vulnerable olacak. Savunmasız olduğunu biliyor ve oraya saldırıyor. O zekidir ve içgüdüsel olarak birinin nerede, neresinde savunmasız olduğunu biliyor ve oraya saldırıyor. Doğru cevabımız Ceyhan, C şıkkı arkadaşlar.